Kapı düşmüş ya. Dikkat edin beyler.
Aslan oldu. Abi buraya ne oluyor?
Hastane.
Büyük hastane olacak belki.
Evet. Sen üstüme.
Devlet hastanesi falan değil değil mi?
Devlet devlet.
Devlet mi? Büyük değil abi. Bunun şeyi yok ama.
Neyi?
Tekrar falan yok. Sapanca Gündem'de.
Tamam.
Tamam. Tekrar falan yok. Canlı yayın olarak aktarıyor sadece.
Yok tekrar bundan bugünden sonra Sapanca TV olarak var. Sapanca
Video falan mı? Yapmışız bu.
şu an 676 izleyen var.
Kaçta?
676.
Burayı.
Evet.
Stadı. Ha şeyden. İnternetten.
Yani şu an yayında
Biz Sapanca'dan bağlanıyor ya. İzleniyor diye.
yani karşı tarafın taraftarı da seyrediyordur illa ki.
Taraftar yok ki ya hocam. Birinci taraftar yok ki fazla.
Yeter bu da yeter.
Anca TÜESAŞ'ta çalışanlar da.
Söyleyin de dikkat etsinler ya. Boş bulunmasın.
Kardeşim olmaz.
En fazla aşağı düşer, bir şey olmaz ya.
Aşağı dediğin kaç metre var burası?
Ya buradan ölen de ölmez hemen. Biraz can çekişirler. <laughs> Vay be. E bunlar kaç kişi o zaman?
Tamam.
Ne oldu işte onu çekiyoruz, haber ettik.
Yok aramadılar abi.
Ne oldu? Giden hem de gibiydi.
Ben tamam arasınlar abi.
Alper'in daha salak. Erken gider ki.
Tamam abi. Ha sağ ol abi, teşekkür ederim.
Daha burada bir gidelim be. Yürü ya. Ya sen otobüse bineceksin.
Dur ben otobüse binmiyorum.
Canlı yayın böyle de devam ediyor, görüyor musun?